Bence bu dünya rekorudur. Net yani, net. Net rekor ya, net rekor ya. 54 mü? Oğuz. Aa çok güzel ha.
Yoo, baya kalabalık, baya kalabalık.
Çok güzel inişimiz var. Kalabalık, haberiniz olsun. Güzel bir iniş de var.
Çok kalabalık. Ya hayır, silahım yok ya.
Oo ben silah da buldum. Oo şansa bak. Çok iyi bir maç.
Lan mermi almamışım.
Önümdeki hangar.
Enemies ahead!
Mermisini alacağım.
Destek lazım bana.
Sana destek veremem.
Burada da ayak sesleri var.
Maliye destek verdim.
Enemies ahead!
Tamam, lazım değil artık. O neydi lan?
Allah'ın pingine.
Ali dur. Ali ne yapıyor? Bot vuruyor.
Aa.
Ali 556 atsana.
Nereden vurdu lan beni?
First aid ve 556.
Ben hangardayım. Ali'nin bana gelmesi lazım. Çok garip öldüm.
First aid'im var, attım.
Ali eyvallah.
Şey, silah var mı fazla? Yok.
Yok. Ali arabaya bin, bizimkilere gideceğiz. Ali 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 Ali.
Cihan abi kıyıda adam var.
Ali beni tutuyor bir dakika.
Ha kör sen miydin benim yanımdaki? Ha.
Evet. Gel abi buraya destek lazım.
Arka tarafımızda hala adam var.
Ulan iki mermim kaldı be.
Cihan abi bana destek lazım.
Abicim bende iki mermi var. Mermi toparlamaya gidiyorum bota.
Değil
Vallahi hemen gelirim ama aracım var. O abi ezilsene ya.
10 mermili bir asisim var ya. Hah, pompalı buldum.
Ulan bana atma be.
Üf, bayılttım.
Efsane bir kill çaldım. Abi iyi kill topladık ha. Ne dersiniz?
Kaç kill var?
4. Oy.
Ya Gazi senin orada adam.
Ay.
Bitiremez değil mi?
Beni bitiremedi. Geliyor ama.
Tamam.
Geliyorum sana.
Ay, hayda. Geliyor geliyor geliyor.
Bastım gaza.
Buraya bakmanız lazım.
Geliyorum sana.
Bastım gazı.
İki kişi geliyor bana.
Ateş ediyorum bana bakması için.
Adamını kaldıracak burada. Burada kaldırıyor kanka.
Geldim.
Buranın solunda hemen.
Enemies ahead!
Oğuz önünde sana bakıyor.
Arabayla geziyorum. Sıkıntı yok.
Helalsin.
Bomba attım. Umarım kör ölmez bombaya.
Gidiyordum ha.
Evet. Bomba attım dediydim.
Helalsiniz.
Ulan bir 556 sal.
Var mı? Git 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 git.
Kendim basıyorum şu anda.
Hala bitmedi burası bence.
Kaçar kill topladık?
Enemies ahead!
Aldım kanka. Bende 8 var.
Evet.
Bende de 8 var.
Bir revolver show yapmışım, görmeniz lazım.
Oy! Bir şey diyeyim mi? Bak bir şey diyeceğim.
Hı.
Bak sizde çok var. Bu maç uçarız ha. Bende az var ama. Şu an bir de 20 kilimiz var ha. 8 8 16 4 de bende 20.
Kaç kill? 8 16. Oo süper, bas.
Çık çık abi, çık çık buradan.
Ali.
Oynarız, dur şuna bakayım.
Şu benzini alayım çıkalım.
Bas bas bas.
Ali'de de 4 var, 24.
Orada 4 24. Üf.
Oha.
Abi uçarız.
Gel.
Akgün teşekkür eksiyorsun.
Gel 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 gel.
Bas bas bas.
Basın bakalım.
Sağa git, arkaya gidelim bir. Arka evlerde vardır.
Doğru oraya alma ya.
Aynen. Bende iki benzin var, basarız.
Kısa loot yapalım mı orada yoksa
Ya loot hayır. Loot'a gerek yok.
Loot'a gerek yok.
burada bir scout öldürsek var toparlarız.
Solda yakın.
Aa, önümde adam yerde yatıyor.
Devam et, bas. Yere yattı. Tam dön abi ona geri hemen.
Aa öldü de aslında.
Kaza yapma, dön direkt. Abi inme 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 inme. Gerek yok.
Bas bas bas.
Killeri alalım çıkalım.
Onu lootlayalım hatta.
Tamam.
Loot iyidir.
Ne lootladık be. Hadi gidelim.
Allah.
Bas abi bas.
Sömürdüm. Bilemedim bilemedim bas.
Oradan çıkış yok.
Tamam.
O sağ tur yap bir tane bir sağdan doğru, belki bunun arkadaşı vardır bir tane. Yapıştır şeye ya, poçinki moçinki aynen.
Yok galiba.
Bende de bir tane var kanka.
Bende de bir tane var. Önemli değil, vurduklarımızı alırız.
Pochinki'ye basıyorum.
Aynen bas. Poçinki okul mokul gidelim. Sol tak yakın,
Aa, solda ateş var.
Aha.
bas bas bas.
Tepede tepede.
Bas bas, yakala onu.
Aşağısını tepenin. Yok tepeden atıyor. Kal kanka, iki kişi en az.
Bas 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 bas.
Durmanız lazım.
Yerde yatıyor.
Yerde yatıyor.
Var mı başka? Bu bitirdi bence.
Birini vurdu burada.
Çıkalım.
Çıkalım abi çıkalım. Aha bir tane gördüm, bot değil.
Ya da kitim yok. Bandaj atmam lazım.
Bak bir şey diyeceğim. Şurada bir tane var, hemen aracı getir gidelim oraya.
Enemies ahead!
Ben arkada kim vardı? Oğuz alsana hadi.
Kanka bandaj basacağım ben. Gel git sen.
Arabayı alın.
O zamana kadar bandaj atacağım.
Bu kadar şanslı mıyımdır?
Aracın benzini yok.
Benzin var bende, getirsen.
Ya, saklanmış olabilir ya. Ah. Yakın ayak sesi aldım.
Nerede canavar?
Bilmiyorum, ses duyar gibi oldum ya. Eko yapmış olamaz. Aa, burada görmüştüm ya.
Hadi gidelim o zaman.
Salalım bence, benzin bas aracı.
Hadi gidelim.
Benzini bas.
Benzin yok. Ben kesiyorum.
Devam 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 devam.
Oh efendim. Kaosta en küçük kör.
Bas.
Hı?
Ali nereye gidiyor?
Al Gazi'yi.
Rozhok tepemiz falan var ya da Pochinki.
Pochinki'ye uğrayalım ya.
Olur.
Aha. Ya dalga geçiyor adam ya.
Abi dön.
Önümüzde araba.
Aa, öyle bir önde araba, önde araba, önde araba.
Arabaya gidiyorum, arabaya gidiyorum, arabaya gidiyorum.
Araba gidiyor.
Oğlum. Çarptım yanlışlıkla. Kit basacağım.
Elinize sağlık.
Çok iyi.
Gazi'yi alalım hemen.
Tamam, herkes ayağımıza geliyor. Herkes ayağımıza geliyor.
Lan ne oldu? Yanlış silah aldım.
Kar mı alacaktın?
Yani seni tutuyorum kardeşim.
Ha, ama neyse önemli değil.
Abi çok iyi oldu bu ya. Bu çok iyi oldu.
Loot'u toparladık. Bunlar Pochinki'ci gibi sanki.
Aynen, hızlıca çıkalım, uzayalım.
Bir boost basacağım.
Gel abi hemen.
Çok güzel maçlardan bir tanesi olacak bence. Solda araç var, alalım abi onu.
Evet, bol kirli.
Ali Doh al onu hızlıca, bir toplamadan milleti. Ah.
Kit basacağım ben.
Niye durdun oğlum ya?
Ha, solda araç.
Kankacım. İşte bak önümde.
Ha, o araç mı?
Aha.
Ha, ben şey hangardaki araç zannettim ya.
Gel gel, sıkıntı yok. Git. Kim var? Kör gel. Bir tur yine bakalım mı o adama, ister misiniz?
Geliyorum şuradan 4x alacağım.
Yok ya, boş ver.
Yok ya, sal tekrardan uğraşmayayım.
En sonunda buluruz. Belki bak bize atıyor.
Hala ateş ediyor ya.
Aa, arka arka arka.
Kaşınıyor abi ya.
Bas.
Bas ya, bas şuna bas. Dayak istiyor
Sağ gördüm, sağ üstte.
Neredesin sen? Gördüm.
Bas şuna bas ya.
İşte o pusan oymuş.
Bomba çekti.
Kulübenin şeyin içinde mi? Aynen. İki tane at. Volkan at bir tane daha. Dikkat et. Bir tane patlayacak. Yani patlıcan.
İçeriye bomba attım. İçeriye bomba attım.
Canı bir, canı bir.
İçeriye bomba attım.
Bomba gör.
Bomba attım.
Elinize sağlık. Tamam, başka bomba yok değil mi?
<laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı.
Çok garip bir bomba attım.
Yazık.
O inceden geçmesi böyle olanaksız falandı ya. O nasıl gittiyse.
Uzayalım abi hemen.
Can abinin dediği adam buydu büyük ihtimalle.
Seri.
Aynen aynen.
Aynen aynen, böyle bas.
Enerji var mı? Enerji alayım ben de, hiç yok.
Var iki tane atıyorum.
Atıyorum.
Attım iki tane.
Bir tane ben attım.
<sighs> Like'lar için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Yapıştır.
Kaçar kilo oldu bir daha say.
Serkan abi hoş geldin.
Sol.
Şu an
Bas bas gaza.
<laughs> YSS burada.
Bunu Allah tek tek mi gönderiyor ya bunları?
<laughs> Ha, çok çok güzel. Çok güzel bir
Kaç
Tamam, bu takım temiz
maç.
kilo oldu?
ama garanti.
Solda bir tane daha koşan var.
Kaç kilo oldu?
Aa, şeymiş.
Yok o motor.
No.
Depo motor.
Aynen. Kaç kilo olduğunu söyleme bence de sürpriz olsun oyunun sonuna.
Bende 11 var.
Bayağı var yani. Daha 30 kişi var.
Öyle mi diyor?
Bayağı var yani. Benim rekoru geçtik galiba. Herhalde geçeceğiz. <laughs> Bayağıdır zevk almıyordum. Şu an heyecan var bende. Sizde var mı?
Bende de bir heyecan var ama alana
Biraz
Okay.
baktığımda çok büyük olduğunu görünce bir hayal kırıklığına uğruyorum.
Ama 30 kişi var. Ya şey ben
Tam alan büyük ama.
buluruz bence ya, bu hızla devam edelim.
bence de buluruz. Kila açım yani gerçekten. Bir de win gelirse. Hani direkt adamlara bam dalma, uzaktan dur kes dalalım. Orta mesafe.
Direkt bunun tepesine duracağım bu arada.
Uçma yani. Buradan uçma yani.
Durma kanka istersen.
Durma durma. Devam et.
Tamam. Durmayayım mı?
Okul mokul aynen.
Yavaş yavaş devam keselim biz.
Bak
Enemies ahead.
Sağda biri var diyor.
bakayım bir o zaman.
Okulu işaretledim.
Evet, araba durmuş galiba, onu söylüyor.
Aynen araba sürmüş.
Arabaya durmuş burada.
Aynen, girelim okula.
Gireyim mi buraya?
Girelim.
Selamünaleyküm.
Ayak sesi yok.
Burada yoksa Toki'de vardır garanti.
Ali arabayı çıkar istersen kanka sen, burada kimse yok.
Toki olabilir.
Okay.
O Toki'nin tepesinde biri mi var? Hayır değilmiş. Evet var var var, getir.
Aynen
Aynen Toki.
Getir Ali,
aynen, Toki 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 Toki.
Bot öldürdü bir tane.
aracı getir Ali. Toki'nin tepesinde.
Sen direkt araçta gir. Kanka
Toki
Enemies ahead.
şuraya gir.
çatıda. O çatıda.
O evin çatısında mı?
Çatıya
Evet.
Aynen aynen aynen.
çıkamıyorum. İkinci kat mı?
Yattı mı oraya?
Yattı.
Sağ altta bayağı kalabalık var.
Çatıda mı, emin misin?
Vurdum bir tane.
2 kişi, 2 kişi, 3 kişi.
3-4 kişi kalabalık. Ali acele etme.
B çatıda biri galiba.
Çok iyisin.
Çok güzel.
Acele etme, gel abi.
Düşme.
Nerede?
Gözükmüyor lan adam. Beyler şurada yatıyor ya.
Araba.
Görünüyor da.
Düştü düştü.
Bak bak. Bak şurada yatıyor. Scope açınca kayboluyor.
Temiz mi? Düşen öldü. Düşen öldü.
Şuraya bir bomba atacağım.
Enemies ahead.
Sağ önümüz, sağ önümüz. Önüm önüm önüm.
Bomba attım oraya kanka.
Elinize sağlık.
O ne ya?
Çok iyi abi.
Sağlık sağlık devam.
Loot'u atın çıkalım.
Araç lazım.
Tam lootluk bir şey yok. Dön. Çok heyecanlandım. Bak şöyle şöyle squat squat vursak ne güzel olacak.
Oyunda bir de bot yok. Bu güzel.
Aynen.
Ay gerçekten araç takıldı mı? Bu araç takıldı.
Yapma. Yapma.
At bombayı. Tam atıyor atıyordur. Umarım aşağı geriye doğru bir uçar. Ve deniyorum.
Sanmıyorum ya. Yapma. Bu.
Arkadaki okuldaki arabayı alabiliriz ya.
Aynen.
Okulda bir tane daha vardı.
Okay.
Ona koşalım seri.
Zaten bununla patlasaydı bir arkaya hareket edecektim de bundan.
Oradan direkt drop yapabiliriz. Şu an uçak çıkıyor.
Gel gel bana gel. Bana oyna, bana oyna, bana oyna abi.
Enemies ahead.
Bulur musun sen?
Geldim.
Var var gel.
Rekor kıralım. Galiba rekor.
Ben birazcık şom ağzıyım, o yüzden konuşmayacağım. <laughs>
<laughs>
Direkt drop'a gideriz.
Aynen.
Kör abi bin. Doha do, do, do.
Nerede olabilirler? Farm, Mylta.
Düşünüyorum.
Drop'a bir squad gelir.
Bir dörtlü daha yakalayıverirsek.
İnşallah.
Drop yapalım.
Güzel olur.
Aynen. Şu sağdan gideceğim. Red Zone'a da girmeden.
Bak bu arada hala kalabalık bu arada.
Evet. Bot oyunu değil de bot yok.
Can abi 30 kişi var dedi. Aynen bot oyunu yok şu anda.
Kişi sayısı azalmıyor biz öldürmedikçe.
Evet.
Dikkatli oynarsak.
O yüzden iyi bence.
Bot oyunu değil şu anda.
Aynen. Dikkatli oynarsak güzel şeyler çıkacak. Gaz yapmayacağım biraz daha. Dikkatli oynayın da hani zayiat vermeyelim. Şu sol eve bakalım mı?
Tamam. İlerle.
Uğrayalım be.
Görünmüyor bir şey.
Araç var.
Araç da göremiyorum.
Ya değilmiş. Kayaymış.
Yo. Değil değil.
Enemies ahead.
Ali bir. Sağda iki fişek var.
Arkadan bir şey daha çıktı.
Enemies ahead.
İki fişek var. İki fişek var.
Bu flare gun, flare gun.
Aynen.
Ali orayı işaretlemiyordu ama. Ve yakın.
Aynen aynen. Büyük ihtimalle fişeği gösterecekti de.
Ve yakın. Çok yakın.
Aynen yakın.
Enemies ahead.
Hadi bakalım.
İki fişek.
Düzgün girelim abi. Direkt ortalarında
Enemies ahead.
Solda da bir fişek var.
kalmayalım adamların. Solda da varmış aynen.
Araç burada durmuş.
Şeyde durmuşlar.
Araç burada durmuş. Tepede duracağım, tamam mı?
Adamı görüyorum mantar içinde ikinci kat. Zeminde de var.
Bir bayıldı girişte. Tamam.
Sıfır açı. Acele etmeyin.
Girdi içeri. İçeriye bomba atıyorum.
Temiz abi orası.
Bitti.
Çok iyisiniz.
İçeride bomba var. Kör girme.
Okey. Şimdi direkt farm'a gidelim.
Bir diğer fişeğe değil. Direkt diğer drop'a direkt hızlı.
Marta tarafındakine gidelim.
Fişeği boş ver. Fişeği boş ver.
Fişeği al. O kadar değil. O kadar değil. Al fişeğini. Zaten 19 kişi var.
Almaya gidiyorum ben. Ben alacağım, ben alacağım.
Diğeri de geldiydi.
Araca binin.
Kör AVM varsa bana salsan onu. Var mı?
Al alsın. Ben kullanmıyorum.
Tamam.
Vay. İki araç yapma vakti geldi. Sağda biri yerde yatıyor galiba. Kaya mıydı o?
Ne tarafta?
Yok, önümüzde sandım, tamam.
Yo. Sol tarafta fişek Cihan abi.
İki araç yapalım, biliyorum bir tane daha var. Ben
Malta tarafını ben aldım.
Tamam.
tamam geldik. Doh bende.
Tamam.
Doh bunu da alalım öyle çıkalım. Benim set biraz kötü. Uzakta durun.
Tamam.
Acele etmeyin. Bunu almam lazım. Enerji fullesem.
Tamam. Basıyorum. Ne varmış?
Bir şey AVM var. Harika bir oyun.
Nerede görebiliyor musun evlerde falan?
Güzel. Bin butonu çıkmıyor.
No.
Bana salar mısın ya?
Tamam.
Teşekkür ederim. Enerji bas bir daha. <clears throat> Sizin orada bir şey var mı?
Tamam, full benim.
Soldan gidelim biz de. Benzinimiz az.
Yok ya.
Tam soldan gidiyorum.
Boş gibi.
Sağ tarafa bir fişek daha atılmamış mıydı ya?
Aynen sağ tepedeydi.
O drop düştü diye biliyorum.
Ona baktım da yok. Boş.
Almışlar demek ki.
Tepeye atmışlar.
Çok uzaklaşmayalım. Bizim benzinimiz az.
Sağ tarafta buggy vardı Cihan abi.
Bizim de az basmayız.
Görmüştüm de. Dönelim deme ya.
Dön dön. Dön dön.
Riske girmeyin Mert orada.
Seri yaklaşın. Yavaş yavaş geziyoruz buralarda.
Can abi Mylta tarafında dolansak mı ki? Sanki bu fişeği alanlar oradadır diye düşünüyorum ya.
Ama bize desteğe gelemezler ya.
Evet, öyle bir dava da var da.
Geliriz, benzin yeter.
Şu aracı alacağım abicim ya.
Biz araç bulduk.
Bu buggy kayı veriyor.
Aynen olur. Tamam.
Oo, benzin full.
Şu an rahat hareket edebiliriz.
Tamam. Görmüyorum kimseyi.
Ekranım ışığı kıstı bayağı.
Benim de kısık oynuyorum şu anda.
Bizim burada drop var. Gelin isterseniz boş sonralar.
Bakıyoruz etrafa adam var mı diye de.
Al hadi.
Drop sol tarafta Cihan abi. Bence o drop'a gelirler ya. Baksak mı?
Olur. Tepeden alıyorum da belki bir takım denk gelir buradan.
Geldiğimiz yön.
Bir şey değil mi? Adamlar ölmüyor. Safe'e oynuyor galiba. Toplanabiliriz.
Ortada kalmayalım Gazi.
Aynen toplanabiliriz.
Bot maçı değil bu arada.
Bot maçı değil. Güzel oyun yakaladık. Böyle oyunlar denk gelmiyor.
Evet. Denk gelmeye 3-4 ay oluyor. Şu anda çok heyecanlıyım.
Sağ evlerde kalıyoruz. Tepeden gelen olursa diye alın onu.
Birileri araçla eziliyor.
Birileri eziyor, ölüyor, öldürüyor.
Belki drop'a geliyordur arabayla. Çatışma sesi hiç gelmiyor burada.
Abi bir çatışma var, bizim bulmamız lazım. Seri çıkın oradan. Eriyor çünkü.
Çıkıyoruz çıkıyoruz devam.
Erimeyin.
Sağ eve bir daha mı baksak diyeceğim de ateş gelirdi ya.
Çok eriyorlar.
Ne olur birbirinizi öldürmeyin. Biz geliyoruz hadi.
Gerçekten gerçekten şu maça her bir kill bizim için çok değerli şu an.
Burada da yok çatışma.
Şu evleri bir kontrol ediyorum hani.
Belki önümüzdeki ev olabilir Cihan abi.
İnşallah.
Kesin şu yeşil hangar dolu ya.
Düşman görüldü, gördün mü?
Aa burada adamlar, burada adamlar var.
Döndük.
Ha koş. Değil mi?
Evler.
İşaret var mı? Ev mi?
Yerde yatıyor öyle.
Basalım mı?
Elinize sağlık.
Aa, onlarmış. Bir tane daha çit arkasında gördüm.
Geldim size rushlıyor.
Sağda bir yerde adam olacaktı.
Temiz abi. Toplan tekrar araca.
Çok iyi.
Tamam. Can bastım.
Tamam.
Tamam, enerji fullledim. Bin abi.
Basıyorum enerji bende.
Gaz diğer aracı alın. Arkada Toros'u.
Uf.
Hadi bir de burada yakalayalım.
Bastım.
Burada da yok. Ya neredesiniz? Önümüzde araba mı geliyor buraya?
Görmedim.
Yanlış mı gördüm? 80 tarafı. Aynen araba.
Gel.
Kalabalık.
Gördüm.
Can abi çok takip etme, çok takip etme.
Ali beni takip et.
Dön şimdi. Yok yok, durmazlar bence onlar.
Önlerini kesiyoruz, önlerini kesiyoruz. Gelin gelin.
Aa gidiyorlar Can abi, gidiyorlar. Bin arabaya, bin arabaya.
Bizden doğru gidiyorlar.
Bin Oğuz sür abi.
Bas.
Aldılar mı?
Bas abi sen sür sür.
Ya da dur ben bas.
Sağ tepeye doğru gittiler abicim, şuraya doğru.
Tepe çıktılar mı?
Görmedim o kadar. Oğuz direkt bam girme çünkü çok uzağız bizimkilere.
Ben geliyorlar, geliyor. Yoldan geliyorlar, yoldan geliyorlar.
Yoldan geliyorlarmış.
Yoldan mı?
Şurada kaldı, çarptılar.
Kalmış. Oğuz
Aa
Orada, orada, orada.
kalmış aynen.
gördüm Can abi. Yanlış durdum.
Helalsiniz.
Çok iyi be.
Çok iyisiniz.
Devam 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 devam. Bizim aracın benzini yok.
Bizim araba az. Size geldik.
Bize var, bize var. Gel bana.
Oğuz sen sadece killini söylesene. 17-18 oldu sende.
14.
14 mü? Çok iyi. 11 de bende. 14, 11, 25. Bekle bakalım.
5.
Oğlum 3'e 1 yaptık.
Diğerleri şu an hesaplama yapıyor.
Gazi seri gel. Tam hesaplamayın dur.
<laughs>
Shelter'a biri girer gibi oldu ama.
Oğlum 50 olursa çok güzel olacak. Umarım shelter içi falan değildir. Ayak sesi de yok. Geliyor normalde ayak sesleri. Solumuzdaki eve bir bakabilir miyiz?
Şu evleri kontrol ediyorum. Evlerin hepsini teker teker geleceğim.
Uçmamaya çalış. Uçmamaya çalış.
Sağ tepeye gidebilirsin. O tarafa çok yaklaşmadık.
Sol taraf, sol taraftaki ev, sol taraftaki ev, sol taraftaki ev.
Solda da tek evdeymiş.
Enemies ahead.
Tamam. Başlıyorum direkt. Balkonun oradan gireceğim.
Rush'la sağdaki ev, sağdaki ev, sağdaki ev.
Sağdakiymiş.
Enemies ahead.
Solda da var, solda da var, solda da var, solda da var.
Tamam dikkat et. Kal burada.
Görmedim.
Bomba atma. Bomba atma.
Var burada var.
Acele etme. Bomba at şimdi. Bomba at şimdi.
Atıyorum.
Bombalı abi.
Yana ev bakıyor, dikkat et.
Aa, bitirme. Ali bana gel.
Burada Cenab arkada.
Dikkat et. Arkaya atladı. Eline sağlık.
Öldü.
Çok iyi.
Son 3.
Son 3 kişi.
Tamam.
Çok güzel, çok güzel.
Heyecanlanalım mı? Bir kill sayalak mı? <laughs> Ya
<laughs> Hayır, kill sayma. Sakın sayma.
ben bayağı olduğunu düşünüyorum ya.
Zor tutuyorum kendimi.
AVM bile kullanamadık full rush.
<laughs> Ben de çok zor tutuyorum kendimi.
Gerçekten.
Oğlum 40 yılda bir geliyor bu oyunlar ya.
Aynen ya. Birlikte yakalamamız daha iyi. Tek olsa bu kadar kill çıkartamıyorsun tekte. Çünkü bir...
Anlamıyorsun.
Aynen. Hep dörtlüğe kalıyoruz.
Aynen. Solda galiba.
Aa, mantar içi, mantar içi.
Enemies ahead.
Bir şey gördüm mantarda. Yanlış mı gördüm ya? Yanlış gördüm galiba.
Valla ben aracı da saldım ya. Soldan biri koşuyor gibiydi bana ya sol alttan. Ali aracı getirsene. Kimi saldım ben aracı?
Mantarın şeyini görmüşüm.
Ben.
Telini. Merdivendeki tel.
Ya ben burada adam görür gibi oldum.
Gel Can abi.
Geldim abicim. Sağda sağa gitsene bir. Şurada adam görür gibi oldum Oğuz ya sağ altta. Şu ağaç arkası falan mı?
Şuralarda mı?
Aynen ya. Bana mı öyle geldi acaba? Bana öyle gelmiş ya.
Önümüzdeki evler diye tahmin ediyorum bu arada.
Bakalım.
Shelter'e bir uğra kanka.
Var mı bir şeyler?
Gözükmüyor.
Shelter'ın üstüne dur, ayak sesleri geliyor zaten de. Pusmuş olabilirler bu arada. Shelter'da bitmesi kötü olabilir bizim için.
Aklım orada kaldı ya.
Evet. Bence bunlar shelter'da. Umarım değillerdir yani.
Bura boş kanka. Yok burada, yok yok bas. Shelter'a bakalım.
Ayak sesi var mı burada?
Shelter gibi ya. Son adamlar. Şu kulübenin içini bir kontrol edelim kanka. Şey gözükmüyor.
Burada mı Cihan abi? Yo. Şu kulübenin içine bir bakmanızı istiyorum.
Yaklaş.
Tekli kalmış da olabilirler.
Devam et, yok.
Yok. Temiz.
Allah Allah.
Shelter'a bir hep birlikte gir çık yapalım mı?
Bence hiç girmeye gerek yok. Onlar buraya doğru koşacaklar zaten. Ama bir shelter'da bekleyebiliriz.
Acele etmeyin, win alalım ya. Pusuya girebiliriz ya, belli olmaz.
Sağ tepeye falan mı çıkalım? Bir şu tepeye hiç uğramadık.
Şey yapalım.
Enemies ahead!
Yok kanka, boş devam et.
Şuraya bak Cihan abi.
Oraya baktık biz.
Aha ne oluyor lan?
Bakarız.
Oğuz indim bilerek.
Ben de indim. O neydi lan? Ya kesin burada bir yerdeler <laughs> Cihan abi var ya.
Giriyorum ben ya hadi.
Yok girme girme.
Yok, burada değiller ya.
Tamam. Cihan abi kontrolünü yapsın orada.
Yok yok ya. Galiba yok o.
Gel Cihan abi o zaman. Aracımız düzelmiş.
<laughs>
Bunlar neredesiniz?
Düzelmemiş.
Bir toplanalım bence ya.
Evet bir toplanalım.
Ya.
Yok Cihan abi kalmış o.
Oğuz sola gidelim seninle gel biz.
Geziyoruz da. Şu anda çimler renderlanmıyor bende. Olsaydı sol tarafta
Bende de.
Her yere baktık ya.
Geldiğimiz ev düşürdüm.
ben böyle
İlk rush attığımız ev,
geldiğimizde
Oradan mı geliyorlar gerçekten?
Enemies ahead!
vuruştuğumuz aynen.
Aa,
Bas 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 arabayla basın direkt. Direkt gir, biri düşük zaten.
bas abi oraya.
Bir bombaya yaparsınız. Ben de bir kill sahibi olurum galiba. <laughs> Hadi elinize sağlık.
Of.
bomba atma.
Kaldırmışlardır belki abi.
Kaldırmışlar. Elinize sağlık, kaldırmışlar.
Kaç kill acaba?
Elime
Gerçekten merak ediyorum.
<laughs> Çok heyecanlı.
Bence net rekor ya. Net rekor ya. Sizde çok var. Hani çok merak ediyorum.
Bende 16 vardı.
Valla.
Aynen. 6 oldum.
15, 15, 32, 54 mü? Yanlış mı saydım lan?
54 kill mi? Bir dakika.
15,
15, 16 daha 31, 12 daha 43, 11 daha 54.
54 kill mi?
54 kill.
Hasan of. 15, 26, oha 26, 36, 42, 54 kill.
Oo.
Bence bu dünya rekorudur.
Oo.
Net yani, net. Net dünya rekoru ya.
Clickbait'tekiler gibi değil. 54 kill yazıp 23 birinde 24 birinde alanlar gibi değil bu da ha.
Emek var ya, emek ya.
Bildiğin net 54 abi.
Emekti gerçekten ya.
Başta 54 kill yazıp iki tane oyunun killini toplamalı değil yani bu. Bayağı bildiğin 54 kill abi.
Vallahi elinize kolunuza sağlık ya. İzleyenlere de çok teşekkür ederiz bu arada. Dünya rekoru net ya.
Ah.
Ben görmedim daha önce hiç böyle. Çok güzeldi. Bence bu videonun 1 milyonu var ya. <laughs> İnşallah. Arkadaşlar izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Cansınız ha.